Evet arkadaşlar, en iyi futbolcu hangisi? Ben İbrahimovic'iyim arkadaş. Herkes İbrahimovic. Abo, sattınız demek ha bizi. En iyi futbolcu budur. Gol attı. Bakın gördünüz. Lan niye biz Squid Game kıyafeti giymişiz? Arkamızdan top izi çıkıyor arkadaşlar. Lan dışarıya çıkarttınız top. Hadi. Evet, iki golü de ben attım. Hadi be ablam. Kendi kalesine gol attı. Döveceğim ben bunu. Çok kötü oldu ya.
Anne bu, bu arada şey oluyor.
Arkadaşlar çok kötü. Para toplayın diyor. Abla hızlandı lan parayı görünce. Hadi arkadaşlar.